Değerli yatırımcı arkadaşlar, iyi geceler. 01.12.2023 Cuma akşamı SPK bülteni yayınlandı. Yeni halka arzlarımız var. İlk defa halka arz olacak şirketlerden 3 tanesi bildirildi. Birincisi Mega Metal Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Mevcut sermayesini 225 milyondan 265 milyona çıkartıyor. Bedelli olarak 40 milyon bedelli sermaye arttırımı yapıyor. Mevcut pay satışı var 13 milyon ve ek pay satışıyla beraber 9 milyon 750 bin de ek pay satışı var. Fiyatı 28 lira 30 kuruştan talep toplayacak. İkinci şirketimiz Kuzeyboru Anonim Şirketi. Mevcut sermayesi olan 80 milyon TL'yi bedelli olarak 100 milyon TL'ye çıkartıyor. 20 milyon bedelli olarak. 4 milyon da ek pay satışı var. Toplam 24 milyon hisseyi 36 lira 20 kuruştan talep toplayacak. Üçüncü şirketimiz Sur Tatil Evleri Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi. Mevcut sermayesi olan 145 milyon TL'yi 22,5 milyon TL arttırarak 167 milyon 500 bin TL'ye yükseltiyor. Mevcut pay satışı var ortaklardan 22 milyon 500 bin adet. Toplam 45 milyon not 49 lira 18 kuruştan halka arz olacak. Talep toplayacak. Arkadaşlar, 3 adet şirketimiz haftaya talep toplayacak. Bunları SPK bülteninde yayınlandı. Detaylı bilgileri daha sonra vermeye çalışacağız. İyi akşamlar, görüşmek üzere.